Elazığ Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali DUMANDAĞ ve Yüksek İstişare Kurulu üyeleri AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı ile bir araya geldi. Elazığ Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali DUMANDAĞ ve Ticaret Borsası Yüksek İstişare Kurulu üyeleri ile bölge temsilcilerinden oluşan heyet, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği toplantısına katılmak üzere gittikleri Ankara'da AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı ile bir araya geldi. Bölgedeki ticaret, tarım ve hayvancılık sektörlerine ilişkin değerlendirmelerde bulunuldu. Ticaret Borsası Yüksek İstişare Kurulu üyesi olan ve Elazığ, Bingöl, Muş ve Tunceli bölgesini temsil eden toplantıya katılan heyet, Milletvekili Açıkkapı'ya ilgilerinden dolayı teşekkür etti. Toplantıyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Elazığ Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali DUMANDAĞ sorunların rapor halinde milletvekiline iletileceğini ifade ederken kendisine her geldiklerinde gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür etti.
Olsun, pazar günü olduğu halde e, evini, istirahatını bozup saatlerden beri burada hep beraberiz. Tüm başkanlarımız, ben de dahil olmak üzere biz e, sorunlarımızı iletip başkanımız, Sayın Vekilimiz not aldı. Bizden de bunları dosya halinde inşallah Sayın Vekilimize takdim edeceğiz. Biz Sayın Vekilimize güveniyoruz. Bugüne kadar Elazığ'la ilgili ne sorun olmuşsa inan ki daha yüzümüz de kalmamış. Da bundan on gün evvel gene gelip aldık daire başkana götürür.
Estağfurullah başkanım.
İşte bugün gene geldik, yarın da falan yere götürek.
Estağfurullah başkanım.
Tabii ki Elazığ işi olduğu için Sayın Vekilimize biz rahatlıkla e, gece gündüz telefon açıyoruz. Hiçbir telefonumuz cevapsız kalmamış. Ben huzurunda kendine teşekkür ederim. Çalışmalarında başarılar dilerim. İnşallah Elazığ'a faydalı olur diye bir toplantı ben düşünüyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı da iletilen konuların bakanlıklarla koordineli şekilde takipçisi olacaklarını ifade etti.
Bize iletilen konuları tüm kurum ve kuruluşlar nezdinde, Tarım ve Orman Bakanımız nezdinde ve genel müdürlüklerimiz nezdinde sizlerle birlikte takipçisi olacağız. Ve hep birlikte Elazığ'ımızın daha müreffeh, daha mutlu bir şehir olması için birlikte inşallah hareket edeceğiz. Ben bu konuda bütün başkanlarıma, borsa başkanım nezdinde şu taahhüdü veriyorum. Her daim sizlerin emrinizde olacağız.